Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Ruby Lucifer'ın yeni bir videosuyla beraber karşınızdayım dostlarım. Yine eğlenceli bir video sizi bekliyor diyebilirim. Videoya geçmeden önce aşağı inip beğeni atarsanız ve kanalıma abone olursanız bana gerçekten inanılmaz büyük destek sağlamış olursunuz. Haydi videomuza geçelim. Artık Lycan'ımla Sura'mı karışık oynadığım için bu video içinde hem Lycan'ı hem Sura'yı görebileceksiniz ve ilerleyen videolarda da böyle olacak dostlarım. Umarım keyif alırsınız. Dostlarım bildiğiniz üzere geçen videodan kalma 3 tane bağlı metalimiz vardı ama kimse 6 won'dan bağlı metali alıp da kendini attırmak istemedi yani. Böyle bir talep olmadı. Zaten metaller de 6.5 won olduğu için de dolayısıyla 6 won'a bağlı metali satamadık diyebilirim. Bu yüzden de 6 won'un da altına düşmek istemediğim için şöyle göstereyim. Zodiac bıçağımı tekrardan getirdim. Ya biliyorum demirci atmak lazım tabii ki ama arkadaşlar buna biz toplamda 3 veya 4 metal 2 de ritüel attık. Artık yorulmuştur. Metalle de geçer diye düşünüyorum. Bu saatten sonra demirci vurmak olmaz. 3 tane metalimiz var. Deneyeceğiz. Bismillah diyerek ilk ile başlamak istiyorum. Evet kapanıyor abi. Yürüyünce kapanması çok kötü çünkü biraz totem maalesef ilki yandı abi. Yaklaşık 6. ya da 7. denememiz oldu. 2 tane daha metalimiz var. Güzel güzel denemeler yapmaya devam. Ya 9'a geçerse çok güzel bir STR verecek suramıza. Maalesef ikinci de yandı. Üçüncüden ümitliyim. Hadi oğlum. Bak buraya ben geçirebilirim diye düşündüm. Her basışımızda güzel bir zarar ediyoruz maalesef. Hadi geçir. Maalesef evet gene 3 metal daha yedi. Biraz daha bağlı metalimiz ilerleyen zamanlarda olursa tekrardan deneriz. Çünkü bu bıçak yaklaşık 10 denemeye kadar yedi arkadaşlar bizden. Demirci olsun, metal, ritüel her şey yedi. Maalesef bekleyeceğiz. İlerleyen zamanlarda tekrardan deneriz, suramıza verelim. Arkadaşlar yayımızın her şeyi hazırdı bildiğiniz üzere. 6-7 attıracağız. Arkadaştan güvence olarak kuşağını istedim, verdi. Ya başka itemlere güven olmuyor çünkü kuşak değerli bir kuşak. Yılan itemi getirse veya başka bir şey getirseydi olmazdı. Çoğu bandı da bize yakıştığını gördük abi. Ama bizim U bandımız da güzel. Bir her 6-7 attığında gösterecek bize. Fiyatını anlaşmadık ama muhtemelen 2 won'dan falan atar diye düşünüyorum. 2.5'sa da fark etmez. Fiyatta anlaşmadık ama ilki böcek falan gelmiş. 2 won tane dedi. Tamam teşekkürler. Değişelim abi. Bir tane daha atmış. Zodyaklara karşı güçlü. %1 gelecek. Aa bunu alsak mı acaba? Zodyak'ta döneceğiz. Bunu alsa. Bunu alacağım ya. Bunu alacağım. Tamam reis kalsın. Zodyak olsun 6-7. Tamam kalsın. Şöyle verelim. 4 won da buradan verelim. Bir şey gelsin yeter diyordum. Zodyak geldi. Bana yeterli olacaktır. %1 Zodyak versin bize. Çok fazla etkisi olur mu? Olmaz. Ama Metin'in de olmayacaktı zaten çok fazla etkisi. O yüzden iyi olacak. Ben de reis diyelim ve 4 won karşılığında en azından 6-7'sine gözle görülür bir şey geldiği için almak istiyorum. Arkadaşlar da teşekkür ederim. Yayımızı emdirelim, bir de bileziğimi attırmak istiyorum biraz. Belki STR falan gelir, oradan da para kazanırız veya buzun gücü satarız. Ne diyoruz abi buradan? Bonus emişi diyoruz. Evet diyoruz. Bir tarafa kuşağımızı artık sonunda emdiriyoruz. Bayağıdır üstümüzde duruyor. Parasını da bayağıdır zaten hazırlamıştık. Bir delici, bir 9 ortalama, bir zodyaklar canavarlarına karşı güç. 164 artı 2 STR'mizle buradan hayırlı uğurlu olsun diyerek artık emdiriyorum. Yeni kuşağımız. Artı 3 buzun gücü de var. Bence gerçekten çok güzel bir kuşak oldu. Bunu da Artık ETP çarlarımıza veririz. Çok güzel, hayırlı olsun. Ya bu itemi direkt güvenip vereceğim. Arkadaş zaten kuşak falan vermişti bana. O yüzden ufak bir item olduğu için hiç şey yapmaya gerek yok. 4 tane daha varmış elinde. 8 won karşında attıralım bakalım. İlk 6-7'de karanlık direnci 1 maalesef değişelim. İkinci 6-7'de zehirleme kanama maalesef değişelim. Biraz para veriyoruz ama zaten arkadaş 4 tane varmış. 8 won kayıp bir şey olmaz. 6-7'mizi getirmiştik. Böyle şeyler arada şansa denemek lazım. Üçüncüde zehirleme şansı 5, zehre karşı koyma. Evet. Benim itemlerim zehirden kurtulamaz zaten. Değişelim. 3 yazalım. Dördüncüye baktım. Büyülü saldırı değeri 35. Zaten ben bunu böyleyken değiştirmiştim. Keşke normal STR olsaydı ama olsun. Başka var mı reis? Ama arkadaşa dedim 5 daha çek dedim. 5 tane daha atalım bakalım. Çünkü bir tane bilezik falan almak 50 STR ile 50 won 60 won'a geliyor. Belki 10 won'a 20 won'a denk getirebiliriz. Şu aralar güzel para kastığımız için biraz daha denemek istedim. Bakalım abi zehir efsunu gelmesin ya. Gene gelmedi. Değişelim 6. 5 saniye toprağın gücü. 5 saniye buzun gücü olsaydı çok güzel para ederdi. O da üstü 5 olsaydı geçme derdim diye ama bunu geçeceğiz. Toprağın gücü 5 saniyelik netiste falan saniye ayarlamıyorlar diye düşünüyorum. O yüzden gerek yok. Bir tane daha atmış. Gene zehir veya kanamadan bir tane geldi. Değişelim 8. Paramıza da tabii dikkat edeceğiz. Şu anda kaç? 16 10 gitti. 6 hakkımız falan kaldı. Üstümüzdeki parayı harcarız ya bu adamlar. Gene 4 saniye karanlığın gücü. Değişelim 10 abi. Hadi bir şey gel be kanka. Bir güzel bir şey gelse de para etse en azından kurtarsak kendimizi 30 setleri falan da bayağı iyi olur. Gene maalesef zehre karşı koyma. Değişelim 11. Şu anda 22 gitti. Son 3 hakkımız kaldı. Yani 14 tane attırabileceğiz toplamda. Sonrasında gelmese de yapacak bir şey yok. Gene gelmedi toprak direnci. Kanama saldırılarına karşı direnç. Değişelim 13. İnşallah zehir veya kanamada kalmaz. Çok sinirleniyorum öyle olunca. Hep sürekli o geliyor çünkü. Sonuncu artık. Bundan sonra da başka bir şansımız kalmadı. Haydi bismillah diyerek bakacağım abi ticaret ederek. Hadi güzel bir tak. Maalesef CP olarak emer. 14 kral. Para kalmadı. Teşekkür ederim. Tak diye kapatıyormuşuz değil mi ticareti? Adamda kalsın 28 won bizde. 28 won birden veriyoruz. Olsun, dediğim gibi NT. Dostlarım an itibariyle küçük kutsama eventi başladı ve gördünüz bu kuşağı yaparken az önce bayağı bir 6-7 yedik. Bileziğimizde, küpemizde 6-7 atılması gereken çok güzel şeyler var şurada. O yüzden onun için bir kutsama kasmak istiyorum. İkinci köye direkt gideceğim. 34 level'ız. İtemleri kendime aktardım. Görünüş olsun diye rüzgarlı setimi de aldım. Harbiden iyi gözüküyor bu arada. İkinci köye gideceğim. Güzel güzel kutsama kasmamız lazım. Dediğim gibi 6-7. Efsun'a çok güzel etkili oluyor. Şöyle bir 20-30 tane kasarsak en azından 3-5 değiştirme bile tanesi 2 won olduğu için bize çok güzel karlar bırakacaktır. Kırmızı 2'ye gelir gelmez ilk metnimizi bulduk arkadaşlar. Bir de Suray'la beraber hasar testi yapmak istiyorum. Harbiden kuşağımız çok güzel çünkü ileride bu kuşağı Lycan'ımıza da kullanırız. Pardon, Lycan demeyi unuttum sanırım. Hasarımız 1000'e kadar ulaşmış, çok güzel. Bizim yeşil potumuz var mı? Bir tane varmış, basalım. 1K hasar da Lycan'ımıza hayırlı olsun diyebiliriz. Nice 10K'lara 100K hasarlara diyelim. İlerleyen zamanlarda vurmak nasip olursa tabii ki. Burada bol bol küçük kutsama kasacağız. Eldivenimizin 2 saati var zaten. Ya hafif hafif kullanırız. Normalde metne başlarken takmıyordum ama yanlışlıkla takınca kalsın dedim.
İlk metnimiz kırıldı. Var mı bir şey abi? BK'mız var ama küçük kutsamaya dair bir şey göremedim. Bol bol metin keseyim ben. Bu arada pazarımı açtım. 140 M'lik bir satış daha olmuş. Onu da çekelim abi. Şu anda 180 M'imiz var ya. BK'lardan bile gerçekten çok güzel paralar kazanabiliyoruz. Ayrıca bastığımız şeyler de vardı. İki tane zırhı daha pazara koymadım. Bunları da koyduktan sonra çok güzel getiriler elde etmeye devam edeceğiz. Şu anda sadece metin kırarak ilerliyoruz ama eventlerde de güzel para bırakıyor gerçekten. Dostlarım yaklaşık yarım saat 40 dakikadır evente katılıyoruz. 3 tane değerli BK düşürebildim. Bir tane de Wuzi Savaş Sanatı düşürebildik. İki tane küçük kutsama düştü. İkinci köyde gerçekten event drop'u şansı biraz az maalesef. Her yeri döndüğüm için gideceğim. Kostümümle kuşağımı aktarıp suramla biraz küçük kutsama eventine katılacağım. Orada tüm süreler zaten elimde olduğu için, gerçi bakım girdi aradan ama olsun. Güzel bir küçük kutsama kasalım. Şöyle 30 tane 40 tane orada kasalım ki bari itemlerimizi güzel bir şey getirmeye çalışalım. Hemen surama geçiyorum. Bildiğiniz üzere artık karışık olduğunu söylemiştim. Videolarımızın güzel oldu. Arkadaşlar geldik büyülü ormanda farmlıyoruz. 6 tane küçük kutsama oldu bile ama bir arkadaşımıza klasik Cadılar Bayramı sandığından kostüm lazımmış. Çıkarsa iyi para veririm diyor. Pembe ejderha fasulyesi maalesef. Bir tane daha açacağım. Çıkarsa ona veririz artık. Aha çıktı harbiden. Balkabağı smokini 30 günlük. Hayırlı uğurlu olsun. Yani o alması güzel fiyatlara satabiliriz zaten diye düşünüyorum. Bence okey ya. Ara vermeden önce 8 tane küçük kutsamamız oldu. Bir onları atmak istiyorum hemen küpeme. Bu sefer bilezik değil de küpeye atmak istiyorum. Bakalım değişecek mi? Bu 5 saniye buz vardı. 4, 5, 6, 7, 8. Aha değişti. Birinci eklenen keşke şeytana patlasaydı. Güzel para ederdi ama şans maalesef. Arkadaşlar bir kez daha bileziğimizin efsunu değişti. 6-7'de maalesef gene bir kez daha değişti ama gene artı bir kanama saldırısı maalesef. Size gösterdiğim değişmelerden sonra bir daha değiştiremedim dostlarım. Bu arada dün bayağı bir vakit sürdü ama Kralı Yakaları oynadım arkadaşlar. Şu anda üstümüzde 77 won var. Pazarımızda da çok güzel para var ki Kralı Yakalaların bir kısmında duruyor. Çektiğimde bayağı iyi bir param oluyor üstümde. Altınların hepsi satılmış. Yaklaşık kaç? 50 tane falan altın sattım. Zaten paranın büyük bir çoğunluğu oradan geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi gidip dün Nesne Market'e Porky sandı, yani yavrucuk kutusu gelmişti. Bir 10'ar tane alıp hem Lycan'ıma hem de Suram'a Porky çıkarmak istiyorum. Çok fazla piyasada fake var. Bu adam fake, bu adam da fake. Onlusu 5 won'dan fake değil diye biliyorum. Bundan bir tane almak istiyorum şimdilik. Belki kendimize artı like'ını çıkarabiliriz. Ya bunun çıkma şansı arkadaşlar günlük. Bazen 100 tane açarsınız çıkmaz. Bazen tekte çıkar. Köyüme dönüp bir açmaya başlamak istiyorum. Suram'la günde 5 tane açacağım. Daha fazla değil. Lycan'ımla da günde 5 tane açarım. Çünkü dediğim gibi bunları zorladığımızda çok fazla paramız gidebiliyor arkadaşlar. Çok acil olsaydı 100 tane bile açardım ama problem yok. Acil değil. Daha 5 gün var. Taş sanatı kitabı, kutsama kağıdı, yaşam kutsaması, kutsama kağıdı, geçit bileti. Hadi bu beşliği de açalım. Lycan'ımızda da veririz abi. Ejderha madalyası, taş sanatı, geçit bileti, taş sanatı, arttırma kağıdı. Maalesef çıkmadı. Yarın bir onlu daha açarız. Hiç problem yok. Dediğim gibi paradan dolayı sıkıntımız yok ama bazen çıkmayınca da çıkmıyor. 10 tane de bir yavrucuk kutusu Lycan'ımıza verelim. Lycan'a çıkması gerçekten önemli. Orada bir tane pet istiyorum. Damage'in artmasını görmek istiyorum. Lycan'ımıza geçtik. 10 tane yavrucuk kutumuz var. Açmaya başlayalım. İlkinden lider artı, yaşam kutsaması, ejderha parşömeni, geçit bileti, lider kitabı, Ejderha madalyası, küçülen kafa, kan. Çok çok güzel bak, sevinemedim bak, ağzım tekledi bilmiyorum ama çıkacağını biliyordum, çok güzel oldu. 120 günlük petimiz hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar yordu bizi bu? Yaklaşık bir 4 wonluk sandıkta çıkmış oldu. Çok da güzel oldu. 120 günlük petimiz hasarımızı ve canımızı çok kolay bir şekilde, güzel bir şekilde arttıracak. Şu son ikiyi de hemen surama vereyim. Artık kan çıkınca bile sevinemeyen aşamalara geldik. Çünkü çok fazla zararlar ettik yani. Çünkü bazen böyle çok zarar ediyoruz. Bazen çok şanslı oluyoruz. Çarların dengesini ayarlayamadım ama bence Lycan'ımız gerçekten şanslı. Kalan iki de bu karakterimizde açalım. Yaşam kutsaması liderin kitabı. Maalesef çıkmadı. Dediğim gibi ben bu 5 gün içinde illaki çıkarırım. Sizlere de gösteririm. Önemli olan Lycan'ım da çıkmasıydı. Çok güzel oldu. Bir de Lycan'ımızın simya şansını denemek istiyorum. Gittim 10 tane antika safir aldım arkadaşlar. Bunlardan güzel bir mitsi geçerse ve iyi de efsun gelirse zaten Lycan'ımıza takarız diye düşündüm. Güzel olacak. Gelmezse de problem yok abi. Kar etmiş oluruz. Şuradan bir tane mitsi mat çıkarırsak, güzel de bir efsun olursa, yani ortalama bir efsunla kar ediyoruz. Efsun'u kötüyse 1 won falan zarar oluyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar duvarda. Basmaya başlayalım. İlkini geçirdik. Çok güzelsin. İkinci yandı. Bir tane daha geçti. Bir tane daha geçti. Çok iyisin. Şu ikisini de geçirirsen bayağı iyi. Tamam. Güzeldir abi. Beğendiğimiz şeyler. İlk mitsimizi geçirdin mi geçirdin. İkinci mitsiyi de ver. Çok güzelsin oğlum. Buradan gerçekten fazlasıyla kar ettik biz. Az yaktı. Efsunların kötü olduğunu çoktan gördüm. Ama bunlar bize çok güzel kar etti. Mitsimat'ın tanesi 14.5 wondu. Aldığım safirlerin tanesi de 1.70 M'di arkadaşlar. Yani 17 won'u aldık. Toplamda şu anda 29 wonluk bir para kazandık. Saniyeler içinde 12 won. Az önce yavrucuklara harcadığımız paranın hepsi çıktı diyebilirim. Çok güzel oldu. Bilirsiniz bir yerde şans gördüğümde hemen oradan daha fazla daha fazla para kazanmaya çalıştığım için gittim 20 tane de cennet gözü kolye artı 7 aldım. Bunlardan 5 tanesi artı 8'e geçerse kârdayız. Ama 8'de çok zor satıldığı için 9'a basacağım. 9'a da 2 tane geçerse orada da kârdayız arkadaşlar. 2 tane geçer inşallah diye düşünüyorum. Ama 8'e 5 taneden fazla geçecek bence. Dediğim gibi beklemek istemiyorum. Çok fazla bekletiyor beni 8'deyken. İlki geçti bile, ikinci de geçti. 8 oranı gerçekten çok güzel. Tak diye nazar değdirmeyelim derken evet, tak diye nazarımıza değdirdik. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bundan sonra muhtemelen geçmez. Niye böyle oluyor? Yani bir şey hakkında böyle sesli konuştuğumuz an neden böyle oluyor? Harbiden bilmiyorum. Şu anda 5 tane geçti zaten, kârdayız. Bu saatten sonra vermese de olur ki vermesi lazım ama biz 9'a deneyeceğiz çünkü. Biraz bizim için zor olacak. 6 tane kaldı. 6 tane kaldı. Şu 6 taneden 4 tane verirsen benim için çok güzel olur ama biraz zor bir şans tabii ki. 3 tane ver o zaman. Tamam, bunu da verirsen çok güzel olacaksın. Tamam. Şimdi arkadaşlar 9 tane artı 8 çıkardık. Buraya yaklaşık ben 2 won para harcamıştım. 9 tane artı 8'den de yaklaşık bir 4,5 won falan kazanacağız hepsini satarsak. Gerçekten güzel bir kar ama satılmıyor yani. Gerçekten satılmıyor arkadaşlar. Çok zor. Birinin denemesi falan lazım. Bilezik olsaydı daha kolay satılabilirdi belki. Ama bayağı kase atmanız gerekiyor. Şimdi bundan 2 tane geçerse yaklaşık 2 won 80'em, 3 tane geçerse burayla aynı fit para olur muhtemelen. Üstüne de çok güzel satılan bir cennet kolyelerimiz olur. İlkini bastım, yandı maalesef. İkinciyi bastım, ikinci de yandı. Üçüncü de yandı.
Dördüncüyü bastım. Dördüncü de yandı. Beşinci de yandı. Altıncı da yandı. Yedinci geçti, bir tane art 9 hayırlı olsun. Bir tane daha yandı. Bir tane mi verecektim bana sadece? Aynen öyle. Çok çok zor geçtiğini biliyordum arkadaşlar. Buradan da 50-60 hem zararımız oldu ama sizlere zaten buradan 2-2,5 won kar ettiğimizi göstermek istedim. Bu karakterin şansı hala var. Sadece cennet gözü kolye veya bilezik artı 9'a geçen itemler kesinlikle değil, haberiniz olsun yani. Bunu da pazarımıza ekleriz. 50 hem zarar falan önemli değil. Az önce kazandığımız paranın zekatını vermiş olalım. Ama dediğim gibi siz aldığınızda bu tarz cennet itemlerini her şeyi ne olursa olsun bence 8'de bırakın. Eğer çok çok şanslı günündeyseniz anca kar edersiniz. Yani öyle söyleyeyim, çok zor. Arkadaşlar biraz anka kuş şişlerine bakıyordum açıkçası. 4 won'a 41 ortalama falan var. Ama 9 won'a hem artı 3 elementli, artı 3 element şu anda 12 won'a atılıyor. Hem de 6 7'sinde 8 metin var. Tek takıldığım şey 34 ortalamanın az olması. Neden? Çünkü anka kuş şişlerinde böyle ortalamanın yüksek olması çok iyi. Çünkü gördüğünüz üzere bir altında aynı 9 won'a 44 ortalaması da var. Şimdi 10 ortalamadan vazgeçip hem artı 3 element hem 8 metin almak bana mantıklı geliyor açıkçası. Çünkü slot kesmeyeceğiz. Genel olarak metin keserek ilerleyeceğiz. Slot kesecek olursak da örümcek zindanında keseceğiz. Artı 3 element her türlü çok işimize yarayacak. Bu yüzden biraz düşünüyorum ama bu 9 won'lu benim alasım geldi. Yani 34 ortalama az da olsa yani elementi artı 6 7'sinden dolayı çok güzel hasarlar bize katar diye düşünüyorum. Yani 10 ortalamamı 8 metimi ben 8 metin metini daha fazla vurdurur gibi geliyor bana. Yoksa ama 3 won 10 M falan 40 ortalaması var. Yani anka kuşu şişleri gerçekten çok ucuz şişler. Ama dediğim gibi o gözüme takıldı. Onu almak istiyorum. Muhtemelen bunu alacağım. Biraz düşünüyorum ama zaten biz çakır kuşlarına geçtiğimizde, hatta ben sizlere bunun karşınızda alayım arkadaşlar. Zaten biz çakır kuşuna geçtiğimizde neler takacağımı az sonra size göstereyim. Bu sadece 75 level'a kadar olan kısım olacak. Hatta 70 level'da takılıyor çakır kuşu. Zaten çakır kuşu da 105 level'a kadar olacak. Direkt Zodiac pençeye geçeceğiz, öyle söyleyeyim sizlere. Şöyle bakın, 45 won'a bile 50 ortalama 6 7'sinde 8 metin olan çok güzel bir, yani büyülü orman beta map canavarı bir tane çakır kuşu var mesela. Böyle bir şey alabiliriz ilerleyen aşamalarda. Ki onun altında da 45 50, 45 ortalamalı bakın mesela var. Daha ucuzları da var. İkinci sayfada bile böyle 44-45 ortalamalar var. Bak gördüğünüz üzere 43 ortalama. Yani pençeler çok ucuz arkadaşlar dediğim gibi. Bu da bayağı bir like'ımıza yakışacaktır diye düşünüyorum. Az önce bize Mitsi Mat Safir'den ettiği karla beraber eline her türlü her videoda kar etmeye çalışıyoruz. Sürekli alıyorum alıyorum, 100 taneden 200 taneden bir tane ejderha alevi çıkıyor ama bu sefer daha çok çıkacağını ümit ederek 100 tane ejderha bekçisi sandığını aldım arkadaşlar. Yani şuradan bir en az 5 tane falan alev istiyorum. Uzun zamandır çok kötü alev şansları. Yani en son biz video çekiyorduk bayağı bir işte çok şanslı bir sandık, her yerden kar ettiriyor, asla zarar ettirmiyor diye. Ama şu aralar ciddi anlamda zarar ettirmeye başladı. 126 M'le startımızı veriyoruz ve açmaya başlayacağım. Umarım güzel şeyler. Şöyle sahilde yürürken açmaya başlayalım bakalım. Genç Pet kitabı tüm yangıda görmeniz açısından bilgi kısmını açayım abi. 40 M çıkmış bu arada ilk başta. Ben yanga çok fazla bakmıyorum. Ben tam en aşağı kısma bakıyorum ki oradan çıkan alevdir malevdir onları göreyim. İlk alevimiz hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim abi.
Hiç çıkmıyordun. Bu aralar çıkman güzel oldu. Devam edelim. Yank yak çıkmaya devam ediyor. Envanterim dolmuş. Bir tane ejderha alevimiz var. Dediğim gibi biraz boşaltayım geleyim. Boşalttım envanterimi. Devam edelim. 18 sandıkta envanterin dolması da ayrı bir şeymiş. Alevimizi öne alalım. Parlarsa zaten görürüz sizle beraber. İlk 20 sandığımız doldu. Hatta 30. sandığımız da doldu. Hala bir alev devam ediyoruz. Umarım bir yerde şanslı olur da şöyle 2-3 tane verirse güzel olur. Devam abi açmaya. Yanklara çok dikkat etmiyorum. Biraz daha yanklara bakayım diyeceğim ama 10M gördüm abi. Bakar bakmaz derken bakmadım ve alev gördüm. Çok güzel. Son 50 sandığımızda bir tanesini açtım abi. Devam edelim yolumuza. 2 tane alevle devam ediyoruz. Yanklara biraz baktığımda 10M, 10M, 30M, 10M devam ediyor. Yani sürekli 10M görmek biraz kötü. Ben yanga biraz bakmayayım derken 60M'e yanlışlıkla son anda baktım. Devam abi. Yanda ejderha alevi görmek istiyorum. Hala parlamadı. Son 25 sandığımız kaldı. Bir kere daha parladı. Çok güzel. Son 22 sandığımız çok fazla yormadan bir daha envanteri boşalttırmazsa bize çok güzel olur. Bir tane de alev daha istiyorum abi. 4 tane alev bize yetecektir. İnşallah çıkar. Eskiden ben 2 tane 3 tane alırdım. Bir tane alevimi alır yoluma devam ederdim. Acaba öyle mi yapmak mantıklı? Şöyle 3'leri yere atıp hemen kalan 4 taneyi de açalım. Maksimum yanga ulaştığın için açamazsın diyor. 126 ile başlamıştık. 19 won bir para çıkmış. Ben zaten buraya 21,5 won para vermiştim diye düşünürsek şu anda kârda olduğumuzu anladım arkadaşlar. Son 4 sandığımızda kârı açacağız. Umarım bir tane daha alev çıkarabilir. Yangımı dönüştürdükten sonra ama ciddi bir kayıp yaşayacağız. Yani yaklaşık bir 57 MB vereceğiz yangı dönüştürmeye. O yüzden çok fazla dönüştürmek istemiyorum. Başka şeylere harcarım onu. Şöyle bir 5 dönüştürsem yeterli olacaktır bizlere. Çok fazla para veriyoruz çünkü. Son 4 sandığımızda açalım. Çıkmadı, çıkmadı ve çıkmadı abi. Şimdi ne yaptık? 500 M oradan kazanmıştık. Onun dışında bir 13 won daha, yani 18 won nakit olarak Yank'tan kazanmışız. 3 tane alevde yaklaşık 6 won, 24 won, 21,5 won vermiştim. Yaklaşık bir 2,5-3 won karımız var arkadaşlar. Yandaki eşyaları satmasaydım belki 50 M falan daha kar olurdu ama ben sattım bunları direkt. Yani çok da umurumda olan eşyalar değil ki satılmıyor. Belki coşku ayakkabısı, okyanus ayakkabısı için satılabilirdi ama 1-2 M'e bakmak istemedim yani hızlı hızlı açmak istedim. Şansımız gidiyor öbür türlü. Gene 100 sandıktan 3 tane alev bence az ama gene de kar etmeyi başar. Derken benim dikkat etmediğim bir şey varmış arkadaşlar. Bir saat önce müze eventi başladı. Evet, ben buna dikkat etmemişim maalesef. O yüzden metin bulmamış biraz değil bayağı bir zor olabilir maalesef. Ama sizle böyle bir iki metin bulursam hasar denemek istiyorum. Sonrası zaten benim için basit olacaktır. Dedim ki üstümde çiçek çocuklar var. Buradan metin bulamayız biz. Çok fazla insan vardır. Başka zaman ben kendim bulurum zaten. Bir tane sandık açayım dedim. Tak diye metin çıktı. 20 level'lık metin, tamam. Yaklaşık abi bizim level'ımıza da çok güzel oldu. Miskelimi yakıp vurmak istiyorum. Hiçbir şey takmayacağım, etmeyeceğim. Direkt manuma binip vuracağım. En son 1K vuruyorduk düz. 1250'ye kadar çıkmış. Bu da %25 bir artış demek arkadaşlar. Yani az olarak düşünmeyin kafanızda.
10K vursaydık 12.5K vuracaktık yani. 2600-2500'de kritikli hasarımız var. Yani onu tam aynen 2500'e kadar düşürebiliriz buradaki 25-30 level metinlerinde. Gerçekten güzel bir hasarımız var. Şu an burada bile 2.5K vurmak bence baya baya iyi. Hiçbir simyamız yok. İlerleyen videolarda da simyamızı da yapmaya başlayacağız tabii ki. Ya ben dediğim gibi bu eventin olduğunu bilmiyordum. Bu eventin olduğunu bilseydim gidip Suram'da katılırdım. O yüzden muhtemelen şimdi gidip Suram'da katılacağım. Direktmen ormana geldim. Şu anda etkinliğimizin bitmesine 2 saat 10 dakika var. Az sonra bir yemek molasıyla beraber 1,5 saat boyunca eventimize katılırım arkadaşlar. Bakalım ne kadar kasabileceğiz. Benim düşüncem 15 tane falan kasarız. O da güzel bir para eder bizim için diye düşünüyorum. Metin sürelerini bir öğrenmem lazım. Bu arada bir önceki eventte Kemal diye bir arkadaşımız metin sürelerini söylemişti bana. Kendisine çok teşekkür ederim. Buradan selamlar olsun. Ayrıca buradan unutmadan söyleyeyim. Kendisi çok aramış ve bulamamış arkadaşlar. Güzel bir yılan zırhı arıyor. Beceri bloklu canavarlı patlayan cinsten, artısı fark etmez. Bana yazarsanız ben arkadaşı iletirim. Bu tarz yılan zırhları bulmak güzel oluyor. Arkadaşlarımıza da destek olur. Arkadaşlar eventin bitmesine son 7 dakika, yaklaşık 1,5 saatte 21 tane müzevi kasmayı başardık. Çok fazla insan var tabii ki, çarşamba olduğu için bol bol düşüyor abi müzeviler. Ve şöyle bir şey var. Hiçbir zaman normal eldiven takmadım. Site eldiveni almadan gelmiştim. Yani sadece 50 şansla çok güzel müzevi düştü. Bence bir tane izleyicimiz eskiden bana demişti, Metin eldiveni ya da eldiven olmadan çok daha güzel düşüyor demişti. Harbiden öyle olabilir. Ona uydum bugün. Lisan takmadım, onu almadım, bunu almadım. Yani hiç nesne şanssız. Hatta şöyle size göstereyim. %125 düşürme şansıyla geldim ve inanılmaz münzevi düştüğünü fark ettim. Harbiden bu güzel bir oran. Normalde ben bir saatte 10 tane falan kasıyordum. Bugün daha çok kasmaya başladım. Yani diğer pazartesi günü eventte de bunu deneyeceğim. Olursa böyle kasmaya devam edeceğim. Metin eldiveninin işe yaramadığını biliyordum ama site eldiveni de yaramıyorsa okey yani, okey. Şimdi event bittikten sonra bir çarka girmek istiyorum. Çarkta nazar var. Bizim bekçimizin 3 günü kaldı ama bittiğinde 25-30 M çıktığı için yeşil şanslar. Yenisi gelmezse gerçekten çok fazla para tutar bize. Hazır şu anda 21 won'a falan hep bulursak paramız varken böyle 1K 1.5K epe çark çevirmek istiyorum. Yani böyle millet 400 epe 70 günlük falan çıkardığını yazıyordu chatten. 1K epe 120 günlük çıkaranlar var. Bizim şansımız çok kötüydü. 1400 epe bir günlük bile çıkaramamıştık bir önceki çarkta. Umarım bu çark güzel bir şeyler çıkarabiliriz. Yani en azından bir KYP bir aylık nazar çıkarırsak beni mutlu eder. Hasarıma da hasar. Dostlarım pazarımızdaki 90 tane gümüş kralı indirdim. Uğur abiye lazımmış. 12 won'dan vereceğim. 1 M falan ucuza vereceğim zaten onun işi görülsün diye. 21 won 78 M'e alabiliyor muyum? Satıldı dedi abi. Keşke beklemeseydik. 20 M zarar olsun. Bir tane alacağım bir KYP. Bir KYP'le bakalım çarka girelim. Bir umarım 30 günlük falan çıkarabilirim. CH atayım şunu Uğur abiye satayım, sonra çarka girelim. Şimdi bir KYP'imi kullanıyorum. Nesne marketi açtım. Çarka basıyorum. Kraliyet çarkı. Şuradan bana güzel ürünler ver inşallah. Uğur abi de aynı zamanda çarkı çeviriyor. Dedim yapma dedim. Benim şansıma göz koyma. Bayağıdır çıkaramıyoruz. Şöyle güzel güzel anahtarlarımızı ver. Bir anda ikinci kata gidelim. İkinci kata gidemiyorsak da birinci katta 15 günlük falan nazarımızı alalım. Güzel bir şey görürsem çarkta karşınıza gelirim. O heyecanı beraber yaşarız. Arkadaşlar parayı görüyorsunuz zaten. Yaklaşık 3.5K hep aldım. Yani size şöyle söyleyeyim, 75 won falan ya da 80 won'a yakın bir parayı epe vermiş bulunmaktayız. Son denememde de nazar gözükmedi ve hiçbir günlük bile 3.5K epe nazar çıkaramadık.
Yani batışı siz gördünüz. Bizim yüzümüzde bir para olunca bu şekilde sıfırlanıyor yani. Şanstan dolayı yapacak bir şey yok. Dostlarım çarktan indim ama baya baya yani gerçekten inanılmaz büyük şanssızız. Çarka yaklaşık 4.5K hep aldım oyun içinden. O da 100 won'a yakın bir para ediyor. Ama 100 won'a bir ritüel bir pet efsunadan başka hiçbir şey alamadık. Yani 3 günlük nazar var sadece nesne depomda, o kadar söyleyeyim. Marka olarak bile gelmediği için ya bayağı bir üzüldüm diyebilirim. 100 won'u boşa serdik ama yapacak bir şey yok, farma devam yani. Küfür gibi şu nazarı verdi. Bile olmasaydı daha mutlu olacaktım yani. Bir aylık en azından gelseydi çok güzel olurdu. 4.5K hep az değil. Bazı böyle ufak tefek şeyler var. Beyaz ejderha özütü var iki tane ama bunlar çok işimize yarayacak şeyler değil. Bize nazar lazımdı. Yapacak bir şey yok. İlerleyen aşamalarda ya müzayedeye gelirse ya da artık bekçi çıkararak devam etmeye çalışacağız. Dostlarım isterseniz burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım izlerken keyif alabilmişsinizdir. Ben gerçekten keyif aldım ama son anlarda bayağı zarar ettiğimiz için ufak tefek aksaklıklar oldu. O tarz şeyler olur ama videolarda bir daha aksama olmayacağını söz verebilirim. Artık 3 veya 4 günde bir düzenine oturup öyle devam etmek istiyorum. Umarım anlayışla karşılarsınız. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum dostlarım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça